Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs İzmir Alsancak Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ndeyim. on dokuz Mayıs kutlamaları var. Herkes o yüzden Alsancak'a geldi. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Çankaya'da toplanılacakmış. Oradan Alsancak Gündoğdu Meydanı'na yürüyeceklermiş arkadaşlar. Ben direkt Alsancak'a geldim.
Bir tane yok.
Arkadaşlar hemen kilise var. Sağ tarafta ama arka tarafı kilisenin.
Sera var ya.
Görüyorsunuz değil mi? Daha yaz gelmeden üç al iki öde arkadaşlar, indirime başlamışlar. Hava bir esiyor arkadaşlar, bir sıcak. Arada bir yerlerde. Yanıma ceket aldım. Henüz giymedim. Eğer hava serinlerse giyerim.
Arkadaşlar ikinci kordonda bekleyecekler beni. Ekobar var. Ekobar'da değil de onun karşısında bir kafe varmış. Orada bekleyeceğiz dediler. Ama ben bayağı bir ge- geciktim. Video çekeceğim dedim. O yüzden şunların güzelliğine bak.
Bir yemek yok.
Onlar zaten kalabalıklar. Kendi aralarında eğleniyorlardır.
Bak Allah'ım var.
Bütün İzmir buraya gelmiş arkadaşlar. on dokuz Mayıs olsun, diğer milli bayramlar olsun, bizim için çok önemli. İzmir'de yaşayanlar milli bayramlarına çok önem veriyor arkadaşlar. Her kesimden de insan var. Devam ediyorum arkadaşlar Kıbrıs şehitliğinde yürümeye.
Her yer çok dolu ama on dokuz Mayıs diye arkadaşlar, hafta sonları havalar güzel olunca insanlar pek İzmir'de kalmıyor. Bir de üç günlük tatil olmasına rağmen herkes burada. Ay! Nasıl korkuttu beni. Türkan Saylan Kültür Merkezi arkadaşlar. Bakın her yer nasıl dolu. Benim balonlarım vardı diye bir şarkı vardı. Onları kimler aldı? İbo diye birisi söylüyordu arkadaşlar o şarkıyı. Sanıyorum vefat etmiş kendisi, Allah rahmet eylesin diyelim.
Sevinç Pastanesi arkadaşlar. Burası çok meşhur bir pastane. Önce şu köşedeydi. Eskiden herkes Sevinç Pastanesi'ne gelirdi. Kim birisini görmek istiyorsa orada bulurdu. Dediğim yetmişli yıllar. Karşıda fil pizzaydı, peksimet oldu. İzmir'in en meşhur pizzacısıydı. Daha sonra diğer pizzacılar açıldı. Sesleri duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? İleride Gündoğdu Meydanı'nda toplanmışlar. Ben korteje katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bayrak yürüyüşü var. O korteje. O hareket etmedi herhalde henüz.
Bunun var ya zehir gibi. Bir de satıyormuş. Açmaktır.
Bizim arkadaşları arıyorum ama neredeler acaba? Meydanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl Dolu.
Demokratların göstereceği bir cesarettir.
Televizyonlar Gündoğdu Meydanı'nı gösteriyor arkadaşlar.
Ya hep beraber işte bu meydanlardan yükselen bu ses, bu hep birlikte yükselen bu ses varsa korkar, diktatörler korkar. Çünkü bilirler ki demokratlar birdir, birliktedir.
Arkadaşlar nasıl alan dolu? Şu ileride heykel var. Orası konuşulan alan. Ben dışarıdayım. İçeriye girmeniz için polis kontrolünden falan içeriye girmek için polis kontrolü falan var. Hiç onlarla uğraşamam şimdi.